Çağır Ayşe'yi.
Çağır oğlum.
Ayşe! Çağırdım babacığım.
İyi ettin oğlum. Çağırdın ama duyuramadım.
Çakıl Ayşe'yi çok seviyor.
Abu.
İyi bayramlar işte babacığım.
Ayşe.
Çağır Ayşe'yi.
Çağır oğlum.
Ayşe! Çağırdım babacığım.
İyi ettin oğlum.
Çakıl Ayşe'yi çok seviyor. Çağır babacığım Ayşe'yi.
Çağır oğlum.
Ayşe! Çağırdım babacığım.
İyi ettin oğlum benim canım.
Takış çavuş, takış çavuş. Çakıl hemen yaptım oraya, cebime sıçtım. Ne dedin babacığım sen? Buna ben güreş babacığım, tamam mı? Takış çavuş. Çakıl. Ne dedin Ayşe? Çağır Ayşe'yi. Ayşe! Çakıl Ayşe'yi çok
seviyor.
Ayıp ya babacığım. Ya öyle kırktım ama çavuş.
Bahçemize gübre yapıyor.
<laughs> Ben sana küstüm. Hem de konuşmayacağım.
Neden oğlum?
Ben gidiyorum Çakıl. Görüşürüz babacığım. Bay bay. İyi bayrammış babacığım. Amcam oğlum benim. Kim gelmiş babacığım? Lara gelmiş babacığım. Günaydın de babacığım. Kalkmış diyor değil mi oğlum?
Evet oğlum.
Gelmiş babacığım.
Kim geldi?
Amcam oğlum benim. Allah.
Allah.
Tekmemin babacığım. Kulça aç yavuş. Günaydın de babacığım.
Günaydın de oğlum.
Ah. Kim babacığım, benim ben amca. Söyle babacığım.
Kimmiş oğlum?
Günaydın de. Kim gelmiş aşkım sen?
Kim gelmiş?
Ah. Amca gelmiş amca.
Hangi amca gelmiş oğlum?
Çağır Ayşe'yi. Bak kim gelmiş babacığım. Benim de hoş geldin de oğlum. Sonra bitiş de babacığım. Günaydın de. Kim gelmiş babacığım? Aa, bak amca. Söyle babacığım. Çağır Ayşe'yi. Hemen bir tavuk var lan. Oh, kim babacığım? Günaydın de babacığım. Oh, kimin yaşı?
Bak bakayım kim gelmiş. Ayşe! Çağırdım babacığım. Çağır babacığım Ayşe'yi. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Türk'üm. Doğruyum. Çalışkanım. Ne mutlu Türk'üm diyene. Hadi bakalım geldi. Koş. Hadi bakalım çağır. Çağır babacığım Ayşe'yi. Çağır Ayşe'yi, çağır. Koş.
Çağır oğlum.
Çağır babacığım.
Çağır oğlum, çağır.
Ayşe. Amin de babacığım.
Amin oğlum.
Babacığım sen gel.
Efendim oğlum.
Hoş gelmişsin sen. Çağırdın mı Ayşe'yi?
Çağırma.
Ayşe. Hadi gel Ayşe. Ayşe. Çağırdım babacığım. Ayşe. Aa. Ayıp ya babacığım.
Ne oldu oğlum?
Benim Bülent olmuş babacığım.
Ne yapmış?
Çok ayıp şey açar. Değil mi babacığım? Çağır Ayşe'yi. Ayşe. Ayşe. Çabuk kalk kenara babacığım. Hadi gel Ayşe. Ayşe.
Ah!
Ayşe.
Seni duymuş babacığım Ayşe. Ah!
Çağır Ayşe'yi.
Çağırdık oğlum, duydu.
Hadi gel Ayşe.
Hadi gari Ayşe.
Ayşe.
<laughs>
Ayıp ya değil mi babacığım?
Evet oğlum. Abu.
Aa. Çağır Ayşe'yi, çağırdın mı?
Çağır, duydu oğlum, duydu.
Hadi gari Ayşe.
Bizim yıkama kabı nerede?
Hadi yürü Ayşe. Ayşe kabı.
Ortasına öbür tarafına. Orta tarafına.
Hadi gari Ayşe. Hadi çağır Ayşe.
Acıktın mı oğlum sen?
Hadi gari Ayşe. Çağır Ayşe'yi, çok Seviyor.
Abu.
Ne diyor babacığım? Kırçıktan bir gelmiş babacığım.
Annem de.
Hadi ver Ayşe. Ayşe! Çağır babacığım Ayşe'yi.
Çağır oğlum çağır. Çağırdın 100 kere mi çağıracaksın?
Hadi yürü.
Yeter. Al işte miyavlıyor anan.
Bak işte oğlum.
Anan miyavlıyor.
Hadi Ayşe.
Takırdayıp durma orada Ayşe.
Çakıl. Oh.
Miyavlıyor.
Çakıl.
Aa.
Çakıl. Çakıl.
Oğlum.
Ne yapıyorsun Ayşe? Ya?
Ayşe sana yemek verecek aşağıya.
Takiş çavuş.
E sen orada almaz ki Çakıl.
Ya?
Taki çavuş.
Ne dedim Ayşe? Çok diyor.
Ayşe çok vermeyecek sana, az verecek.
Ah diyor.
Ah de.
Anam oğlum bana.
Evet.
Çakıl.
Bak Çakıl, ne vereceğim sana. Bak. Bak Çakıl. Bu bahçemizin üzümü.
Çift. Bahçenin üzümüymüş o.
Bahçemin üzümü annem. Al al al. Vereceğim annem. İnip de mi yiyeceksin? Ha?
İnsin de yesin.
Ha. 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 Düşürme annem. İyi mi?
Afiyet olsun baba.
Çünkü o özel, başka yok.
Evet. Çiftlikten. Bu börekler kızıyor.
Takıl Ayşe.